Bayındır Elektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağım ürün bir saç maşası arkadaşlar. Nova markasının NHC 2007A diye geçen bir modeli. Bu modelin tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Ben bunları saçımda tabi uygulayıp gösteremeyeceğim. O kadar uzun saçım yok açıkçası. Ancak ürünün kalitesi, nasıl çalışır, nasıl ısınır, malzeme kaliteli mi gibi şeyleri size aktaracağım. Kutu açılımına geçmeden önce şöyle kutusunu bir inceleyelim. Kutuda neler var neler yok kutu üzerinde bakalım. Şöyle 5 farklı rengi bulunmaktaymış. Tabi mağaza buna renk seçeneği açmış mı ya da stokta hangi renk varsa rastgele onu mu gönderiyor, onu bilemiyorum arkadaşlar. Ben yalnızca ürünün incelemesini yapacağım. Şöyle GTIN kodu kayıtlı. Bu nedir diye soracak olan arkadaşlar olursa bu ürünlerin kimliğidir arkadaşlar. Bu kimlikle sorgulatarak ürünün her şeyine ulaşabilirsiniz. GTIN kodu kayıtlı, orijinal bir ürün, C belgeli, RoHS belgeli, çalışma değerleri şurada yazmaktadır. 35 watt elektrik çekmekteymiş arkadaşlar. Şurada da teknik bilgileri 6-7 farklı dilde burada yazıyor bize arkadaşlar. Şöyle İngilizce olana bir bakalım. Çalışma sıcaklığı 120 ile 200 dereceymiş arkadaşlar. Tüm saç tipleri için uygunmuş. Hızlı şekilde ısınmaktaymış. Çabuk ısınıyormuş. Onu da bahsedelim. Süper saç stilleri. İnce saç yapmaz, saçları inceltmez asla diyor vesaire. Şimdi ürünü size çok fazla bekletmeden hemen açalım ve neler var onlara bir bakalım. Bakıyorum kutu içerisinden herhangi bir şey çıkmadı başka. Kullanma kılavuzu vesaire bu tarz bir şey çıkmadı. Şöyle balonlu naylona sarılmış bir şekilde ürünümüz çıktı arkadaşlar. Şöyle açalım. Yaklaşık 1 metreden fazla bir elektrik kablosu var. Telini çıkaracağım ve buna bir bakalım. Malzemeyi inceleyelim. Şurada on off düğmesi var. Burada da şunu çekip arkadaşlar hani şunları bir bakalım. Şöyle ithalatçı firma İGO'ymuş. 110 volt ve 240 voltta çalışıyormuş. Çalışma aralığı ise 50-60 Hz, 35 Watt, Made in China, Çin'de üretilmiş demiştik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle beyaz mor renkli kutu üzerinde de gözüken renk çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bunu şurada prizime takacağım. Evet, prize taktık. Şöyle etrafında bir mavi ışık yandı. Açıkmış demek ki.
Bakalım, bekleyelim. Muhtemelen ısındığı zaman kırmızıya mı dönüyor acaba? Evet, saçlarınızı bukle yapabilirsiniz arkadaşlar bu saç maşasıyla. Tabi kadın arkadaşlar nasıl kullanacağını daha iyi biliyordur. Tekrar söyleyeyim, ben bu işin ustası değilim. Ben sadece elektronik cihazları incelerim. Tavsiye eder miyim etmez miyim? Malzeme kalitelerinden bahsedebilirim. Evet, cihazımız ısınmaya başladı arkadaşlar ve bayağı ısındı. Çok çabuk ısındı. Şu an buraya parmağımı dokunamıyorum açıkçası. Gayet güzel ısındı. Şu da burada şöyle bir çekip ne işe yaradığını, evet, rezistansı tutuyor arkadaşlar. Öyle bir aparatımız. Şu an gördüğünüz gibi ısınan kısım şu içerideki beyaz boru şeklinde olan kısım arkadaşlar. Herhangi bir şu plastiklere temas etmiyor. Saçlarınızı siz de kolaylıkla bukle yapabilirsiniz arkadaşlar. Saç maşası olarak kullanabileceğiniz güzel bir ürün. Şöyle mavi yandığında ürün açık anlamına gelmektedir. Evet, şu an bayağı sıcak. Evet, bayağı sıcak. Tekrar kapatalım. Kapattığımız zaman düğme içeri giriyor ve buradaki renk sönüyor. Daha sonra bakalım soğumaya başlıyor. Şu an henüz hemen hızlı bir şekilde soğumadı. Bu şekilde kapatmış olduk. Benim yapabileceğim ürün incelemesi bu kadar arkadaşlar. Bir de size ölçülerini vereyim. Siz de bu ürünü satın almadan önce kullanışlı olup olmadığına karar verebilirsiniz. Tekrar edeyim. Çalışma sıcaklığı 100 ile 120 ile 200 derece aralığında. Evet, uzunluğu 31 santimetre arkadaşlar. Şu kısımdan ölçüyorum. Buradan şu kısma kadar ölçtüğüm zaman 30,5 diyelim. 30,5 santimetre uzunluğu var. Genel çap ise şuradan bakacak olursak 3 santim, 3,5 santimetre genel çapı var arkadaşlar. Ürün Nova markasının kalitelidir. Akım korumalıdır. Herhangi bir problem olmaz. Kablo uzunluğu da 120 santimetre civarında. Şöyle burada bir de askı yeri bulunuyor. İsterseniz bunu odanızda ya da kullandığınız yerde herhangi bir askılık varsa oraya da asabilirsiniz bu şekilde. Malzeme de kaliteli, iş görür, fiyat performans ürünüdür arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ürünümüz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz video like atabilir ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Ürünle ilgili soracağınız sorular ya da önerileriniz varsa muhakkak videonun yorumlar kısmında yaparsanız çok memnun olurum. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.